Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik yapılı, birleşik çekimli bir fiil yoktur? Arkadaşlar, kip eki almış fiillere idi, imiş, ise dediğimiz ek eylemlerden biri getirilerek birleşik çekimli fiil elde edilir. Birleşik yapılı fiiller ise iki sözcükten oluşur. Şimdi cümlelerimize bakalım. Birinci cümlede geçen terk etmek ifadesi isim ve yardımcı eylemle kurulmuş birleşik yapılı bir fiildir. Bu fiilde geçen mekte eki yor anlamını karşıladığı için bir kip ekidir ve bu kip ekinden sonra bu fiile idi dediğimiz ek eylem gelmiştir. Yani burada hem birleşik yapılı hem de birleşik çekimli bir eylem var. Dolayısıyla bu seçeneği geçiyorum. B seçeneğinde geçen anlamamak sözcüğü olumsuz bir eylemdir. Bu eylem arkadaşlar önce mış miş dediğimiz öğrenilen geçmiş zaman kip ekini, ardından da idi dediğimiz ek eylemi almıştır. Bu eylem birleşik çekimlidir ancak yapısı bakımından birleşik değildir. Burada anlamamak olumsuz bir fiildir ancak bu fiil birleşik yapılı değildir. Bu nedenle bizim cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneklerimize bakalım. C seçeneğinde geçen fark etmek bir fiildir ve bu fiil arkadaşlar bir isim ile bir yardımcı eylemin birleşmesinden oluşmuştur. Bu birleşik eyleme daha sonra sa se dediğimiz şart kipi gelmiştir. Ardından da idi dediğimiz ek eylem gelmiştir. Yani burada da hem birleşik yapılı hem de birleşik çekimli bir eylem var. Dolayısıyla bunu da geçiyorum. D seçeneğinde geçen kala kalmak sözcüğü bir fiildir. Bu fiil arkadaşlar kalmak fiili ile ek almak dediğimiz kurallı birleşik fiilin birleşmesiyle oluşmuştur. Yani birleşik yapılıdır. Bu birleşik yapılı fiil arkadaşlar önce mış miş dediğimiz öğrenilen geçmiş zaman kipini, ardından da idi dediğimiz ek eylemi almıştır. Dolayısıyla burada da hem birleşik yapılı hem de birleşik çekimli bir eylem var. Bunu da geçiyorum. E seçeneğinde geçen meydan okumak ifadesi bir deyimdir. Arkadaşlar en az iki sözcükten oluşan ve mak mek dediğimiz mastarla biten bütün deyimler anlamca kaynaşmış, anlamca kaynaşmış birleşik eylem olarak adlandırılır. Dolayısıyla burada da bir birleşik eylemimiz var. Ve bu birleşik eylem önce mış miş dediğimiz öğrenilen geçmiş zaman kip ekini, ardından da idi dediğimiz ek eylemi almıştır. Yani burada hem birleşik yapılı bir eylem var hem de birleşik çekimli bir eylem var. Bunu da geçtik. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar.